Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün de güzel bir ordumuz var. Ve burada bir sürü Spidey var arkadaşlar. Bin tane örümcek adam kime karşı? Fantastik dörtlüden bin tane taş adama karşı. Ben Grim'e karşı. Hadi bakayım arkadaşlar, şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olalım ve bildirim zilini açalım. Savaşı başlattım arkadaşlar. Bakalım taş adam mı yoksa örümcek adam mı? Sonra bir vs bir yapacağız ha. bir vs bir. Evet, örümcek geliyor. Hızla bakalım taş adamlar mı yoksa Spider'ler mi yenecek? Hemen şuradan bakalım bir. Güçlü vuruşlar görüyoruz arkadaşlar. Ama sanırım taş adam bunları dövecek ya. Fantastik dörtlüden beşli miydi lan? Unuttum bak. <laughs> Yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, şu anda bine bin çarpışmada örümcek adam bayağı bir yamuldu arkadaşlar. Taş adam şu kısımda da bir üstünlük sağlamışa benziyor. Abi örümcekler çok çabuk düşüyor ya. Örümcekler çok çabuk düşüyor. Bu arada taş adamı bir sonraki bölümde kimi dövüştürmemi istersiniz? Yorumlara yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi örümcekleri yeniyor taş adam. Abi taş gibi adam, baksanıza. Yani kayaya yumruk atmaya benzer bu. Evet, kayaya, taşa, toprağa vurmaya benzer. Nasıl yapsın yani örümcek adam, ne yapsın yani? Buna ne ağ işler ne uçan tekme işler, değil mi? Hemen şu kısma bakalım. Burada da taş adamın üstünlüğünü görüyoruz. Burada da abi taş adam yenecek mi ya? Bir dakika, belli olmaz. Şöyle bir yukarıdan bakalım mı? Şöyle bir yukarıdan bakalım. Arkadaşlar hiç belli olmaz bu işler. Örümcek adam hala güçlü bak. Sanki taş adam bir tık önde mi? Bir tık önde gibi. Burayı çerçevelemeye sağ, şey yapıyor, çalışıyor. Bu arada taş adamın aslında asıl dövüşmesi gereken adam Hulk ya bence. Taş adamı biz Hulk'la dövüştürelim arkadaşlar. Şuraya bakıyorum. Şu alt tarafı kim alacak? Arkadaşlar biraz örümceği takviye yapacağım. Bak şimdi. Şöyle alacağım şunu. Yürü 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 gel. Bırak. Şöyle alıp alıp şöyle dövüştürelim, tamam mı? Şöyle bir tane daha al. Arkalardan. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Gel buraya. Şuraya. Bıraktım. Evet arkadaşlar, biraz örümceklerle şey yapmaya çalıştım ama yardım etmeye çalıştım ama örümcekleri buraya koyup sanırım bir işe yaramadı. Evet, bir işe yaramadı. Örümcekler öldü lan. Vallahi öldüler ha. Taş adamlar buradan dövüyor onları. Arkadaşlar sanırım örümcek bu maçı kaybedecek. Biz en iyisi bir vs birde takılalım. Bakıyorum. Oo, buradan etrafını sarmaya çalışıyorlar. Buradan etrafını sarmaya çalışıyor taş adam. Eğer sararsa zaten örümceği yiyecek abicim. Olamaz ya. Hilal taktiği yaptılar. Bakın hilalin içine aldılar arkadaşlar. Sanırım taş adam örümceği dövecek. Evet. Aha, bundan sonra bitti arkadaşlar. Arkalı önlü geliyorlar bak. Arkalı önlü geliyorlar. Buradan da geliyorlar. Şuradaki iki örümcek düşerse maç biter. Maç biter abi. İki örümceğe bakar. Acaba bir vs birde kim kazanır sizce? Örümcek mi yoksa şey mi? Çünkü bine binle kapışmayla birebir arasında çok dağlar kadar fark oluyor arkadaşlar. Şu yukarıdan bakalım. Abi yok ya.
Bakın görüyor musunuz? Örümcekler düştü. En sevdiğim süper kahramanım örümceğim düştü ya. Vallahi da düştü, billahi da düştü. Şu anda Ben Grimm, yani taş adam örümceği cacık etti arkadaşlar. Cacık etti. Yeneceğe benziyor. Evet, yeneceğe benzemiyor. Yendi daha doğrusu. Görüyorsunuz. Söylemeye gerek yok. Zaten örümcek elinden geleni yaptı ama boş beleş bekleme burada örümcek, git savaş ya, ne yapıyorsun? Vallahi bak boş beleş bekliyorsun, savaş. Bak geliyorlar akın akın, dağdan dağdan geliyorlar ya. Vallahi bitti. Şurada durum nedir? Ama örümcek de iyi dayanıyor ha, geç ölüyor. Bakalım bir vs bir'de ne yapacak örümcek, çok merak ediyorum. Birebir dövüşte arkadaşlar durum çok farklı yerlere gidebilir. Evet, örümcekleri ortaya aldılar, tost yapıyorlar şu anda. Tost yaptılar ve örümceğin işini bitirdiler burada. Sanırım artık sona geldik. Zaten bir dizi kaldı. Bakın burada bir dizi kaldı. Hiç şansı kalmadı örümcek adamın. Bayağı bir direndi koçum benim. Canı sağ olsun be. Bak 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 burada nasıl dövüyorlar. Oy, o ne lan? Şeydi, taş adamı da dövdüler. Evet. Son üç beş tane örümcek kaldı. Onlar da El Fatiha. Öldü be. Püh. Şimdi bir vs bir yapalım bakalım. bire birde kim kazanacak? Haydi bakalım bir vs biri görelim arkadaşlar. Örümcek adam da karşıda. Taş adam gidiyor. Bakalım Spidey'i indirebilecek mi? Indira Gandhi yapabilecek mi? <laughs> Hapşırdım. Ay hep beraber. Teşekkür ederim canlar. <laughs> Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda taş adam örümceği fena hırpaladı. Örümcek de taş adamı fena hırpaladı. Güzel dövüş gidiyor. Birbirlerine iyi vuruyorlar. Bakalım kazanan kim olacak? Zafer kimin olacak? Bu arada arkadaşlar bu maçtan sonra bir Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda dövüş yaparız, tamam mı? Arada o oyunda o oynayayım, güzel oluyor çünkü. Artık taş adamın sonu mu? Bir dakika. Abi yok ya, örümceğin sonu. Tüh, Allah cezanı vermesin. Hemen de dövüyorsun herkesi. Şimdi arkadaşlar Marvel Şampiyonlar Turnuvası'na bir geçelim. Şimdi arkadaşlar Marvel Şampiyonlar Turnuvası'ndayız. Şu dünyanın kalbi görevi var, tamam mı? Bunu yapmaya çalışıyorum. Bakalım yapabilecek miyiz? Zor bir görev. Bayağı ilerledim ben oyunda. Şu adamı takıldım ya. Bu adamı takıldım yani. Bunu yenmek çok zor arkadaşlar. Çok böyle kaç defa baksanıza. Karakterlerim yenildi. Canı da gitmiyor bu adamın. Bakalım yenebilecek miyiz arkadaşlar? Cana bak. Üf. yirmi iki bin canı var. Helal bir savaşalım bakalım. Evet, inşallah dövmez bizi. Bu adam çok hızlı arkadaşlar. Ben bunu bir türlü alt edemedim. Bir taktik verin bana ya. Kimler biliyor Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nı? Kaç abi. Kaç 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 kaç. Bak. Oğlum bir guard alayım ya. Bir guard almama.
Abi yuh ama bak. Arkadaşlar. Adam nasıl çok güçlü. Görüyor musunuz? Canı gitmiyor. Ya üf. Abi beni bayılttı. Ama öldürme ya. Bu adam nasıl güçlü ya. Heimdall arkadaşlar, bu adamı geçmek çok zor. Neyse, knockout olduk. Diğer karakterlerimle devam edeceğim. Azar azar canını götürsek var ya, bu adamı geçsem başka hiçbir şey istemiyorum ya. Çok zor arkadaşlar ya. Sürekli guard alıp süper kullanmak lazım herhalde. Adam o kadar güçlü ki. Bak. Oğlum bir dur. Bir fırsat ver ya. Aha bak. Ya böyle bir şey olamaz ya. Üf. Al lan sen şunu. Canı bile gitmiyor. Aman. <laughs> Arkadaşlar nasıl? Heimdall sürekli beni dövüyor. Benim bu adamı geçmenin bir yolunu bulmam lazım. Karakterlerim çok zayıf. Şuna bak ya. Adamı vur vur bitmiyor. Vur vur bitmiyor. Vur vur bitmiyor. Benim bunu öldürmem lazım. Çok sıkıldım bu adamdan. Şimdi Kevin Pull'la dövüşeceğim. Kaç. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Ha? Ama bak yapma şu hareketi ya. Hadi gel. Kaç. Ama guard almıyor arkadaşlar benim karakterim ya. Bu adam benim bütün şeylerimi temizledi. Üf neyse. En azından biraz canını götürdük. on dokuz bine düştü canı. Herhalde arkadaşlar bir otuz gün boyunca ben bu adamı dövmekle uğraşırım ha. Ya yemin ederim ızdırap ya. Önce vuran kazanır. Al lan sen şunu. Aha vurdum lan adama. Abi guard al guard. Kaç. Bundan. Ya bu adam Allah kahretsin. Abi çok pis dövdü beni ya. Yok ya. Sen şunu bir al bakayım. Ha çakal. Tut. Oh vurdum. Bak o şimdi bana süper çekecek. Abi nasıl guard'dayken nasıl vuruyor beni biri anlatsın arkadaşlar. Ben bu adamı nasıl döveceğim ya? Bu adam guard'dayken nasıl vuruyor bana abi? İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil. Bakın arkadaşlar on altı bini düşürdüm gene. He, büyük başarı da bu, bunu nasıl iyileştireceğiz? Canın düşük. İyileştirme var mı? Bakayım bir. Abi elimde de hiçbir şey yok ya. Satın alsam mı şunu? Param var mı? Param da yok ki. <laughs> Param da yok. Çok güzel. Devam. Neyse dayağı yiyeceğiz arkadaşlar bundan. Gidip biraz para kasıp gelip sonra bu adamı döveceğim. Evet. Biraz para kasmam lazım. Bas. Kaç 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 kaç.
Gel. Aa! Aa! Evet, çok zor arkadaşlar. Ama eninde sonunda bunu döveceğim. Elbet bunu bir gün döveceğim. O gün gelecek, yakındır. Bir dakika, var mı parmak şeyim yok. Şunu diriltsem mi? Dirilt abi, şunu dirilt. Dirilt. Ama şeyim yok ya. Bak şimdi. İksirim yok ki. Seviye iksirim yok ya. Üf. Param da yok. Bir tane bundan basayım bari. Ne yapayım arkadaşlar? En azından iki tane yapıştırayım da canlı on beşe düşüreyim. on beş bine pardon. Evet. Neyse. Can iksiri alıp arkadaşlar mağazadan gelip bu arkadaşı döveceğim. Kaç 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 kaç. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Çakal Carlos. Yok ya. Oğlum sen. Allah kahretsin. Nasıl düştüm ben o tufaya? Abi. Tut. Allah kahretsin. Püh. elli iki kalmış canım. Neyse, canını yaraladım arkadaşlar. Yani bir haftadır adamı öldürmeye çalışıyorum. Ama bütün her şeyi harcadığım için adamı dövemiyorum. on beş bin canı kaldı. Diriltsem mi ya? Abi. Diriltsem mi? Abi Given Pool'u diriltirim daha iyi. Değil mi? Neyse. Şunu da kullanayım. Küçük bir canla az daha hasar vereyim. Adama bilendim yemin ederim ha. Vallahi Heimdall'a bilendim. Sinir etti beni. Çakal. Abi bir iki tane vursam yeter. Kar kardır. Evet. Kaç. Abi, abi vurma vurma. Abim. Abim Allah cezanı versin. Bir daha diriltmeyeceğim. Tamam yeter. Neyse arkadaşlar, bu adamı <laughs> bayağı bir dövmem gerekecek. Şimdilik bundan çıkacağım ben. Tamam, bu savaş dursun cepte. Bu savaşa geri döneceğim. Şuradan bir şeyler bulabilir miyiz? Hızlandırıcı çarpışması. Katıl bari bakayım. Katıl bari. Bak alayım benim şu karakterlerde biraz eğitim yapmam lazım abi. Bu eşleştirmeyi. Tamam bari şunları döveyim. Sonra o Heimdall'ı gidip döveceğim arkadaşlar. Heimdall'ın var ya, beynini alacağım, beynini akıtacağım. İyice bir kendimi geliştireyim, bir spor yapayım biraz, dur. Oh, hazırım. Tamam, Given Pool'da şunu döverim ben. Gel. Tut. Tut. Ama ben onu yemezdim de. Tut. Tut. Yok ya. Tut. Al bakayım. <laughs> Adamı çok pis döverim ya. Evet neyse, diğer karakterleri de böyle kıstırabilsem keşke. Heimdall'ı şöyle bir kıstırabilsek var ya. Patakütü döveceğim de. Heimdall çok güçlü. Vision. Yok ya, Vision al. Lan nasıl yemezsin sen onu?
Yok ya. Oo, bu adam cevval çıktı. Vision'ı güçlüymüş ha. Tut. Tut. Al bakayım seni de. Aman. Oğlum bak. Sen çok kaşınıyorsun ha. Neyse son dövüşe geçelim arkadaşlar. Sinirlerim bozuldu bugün. Heimdall. İntikamım acı olacak. Bu ne lan? Bu adam neymiş? Bayağı da güzele benziyor. Baltalı maltalı. Olmaz. Şöyle olur. Senin bağışıklığın zayıf. Gel. Tut. Tut. Ay, gard almadım orada. Şabalak gibi. Bak şimdi. Tut. Al sen şunu, sen şunu al. Evet, elli dört. Allah kahretsin, basamadım. elli dörtten canı kaça gidecek? Dur bakalım. Evet. Oy oy oy. Oy. Bayağı can gitti. Tut. Yeter ama seni öldürmem lazım canım. Oo! Lan nasıl verdim maçı? Böyle bir şabalaklık yok ya. Vallahi böyle bir şabalaklık yok. Sinirlerim bozuldu yemin ederim bugün ya. Tüh. Heimdall benim çok moralimi bozdu bugün. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.